Merhabalar. Kanalıma, videoma hoş geldiniz. Bugün sizlerle çift katlı yaka çalışacağız beraber. Ben ilk önce başka renkte çalışıyoruz. Sonra ana rengimize geçeceğiz. 4 numaralı şişle başlıyorum arkadaşlar. Yarım başlayacağım. Normalde 34 başlayacağım. Başlangıcım 68 olacak. Yarısını başlıyorum şu anda. Bu şekilde başlangıcım benim. Bu şekilde başlıyorum. Yarısını başlayacağım. Öreceğim. Sonra birleştirirken iki tarafı birleştirdiğimiz için çift kat ikili olacak. Yani 34, 34, 68 ilmeğimiz olacak başlangıcımız. 34 ilmek başladım. Şimdi ana rengime şöyle uzun bırakalım. Bu iplikle işimiz bitti. Kesiyoruz. Şimdi 34 ilmeğimiz. Krem rengiyle başlıyorum. İlk ilmeğimi de örüyorum. Hepsini burada düz örgü öreceğim. Hepsini düz örüyorum. Önden düz ördüm. Arkadan da ters örüyoruz. Şimdi arkadaşlar düz örgü örüp geliyorum. 9 sıra ördüm arkadaşlar. 9 sıra düz ördüm. Şimdi bu ipi sökeceğim ve başka şişe geçeceğim. Şu anda 3 tane şişe ihtiyacım var. Bakın.
Bu rengi sökeceğim. İlmeklerimi şişte toplayacağım. Bir ucunu bulduk mu kolay sökülüyor zaten arkadaşlar. Bu şekilde toplayacağım. Şöyle alttan bir üstten çektik mi ipimiz kolay sökülüyor. Şuradan çıkartıyorum. Takıyorum ilmeğimi. Daha kolay oluyor arkadaşlar. Bu şekilde ilmekleri topluyoruz. Sona geldim. Bakın. Bu şekilde çift taraflı oldu. Şimdi bunu şu şekilde katlayacağım. Şunu da içine koyalım. Şimdi iki taraftan da öreceğiz. Bir bu taraftan bir bu taraftan şöyle birleştireceğiz arkadaşlar. Bu taraf düz. Düz örüyorum, bırakıyorum. Bu tarafta ters, ters. Bu taraf ters örüyorum. Bir düz, bir ters. Bir taraftan düz, bir taraftan ters.
Bakın bu şekilde çift kat oluyor. Sona geldim. Bitirdim. Şimdi çift katımız bitti. Diğer şişimi de bırakıyorum. Hepsini şimdi önden ve arkadan ters düz örgü öreceğim. Haroşa elde edeceğim. Sayılarım 68. 34 başladım. İki tarafta 34'tü. Birleştirince 68 tane ilmek elde ettim. Çift kat yakamızı başladık arkadaşlar. Hırkalarda, yeleklerde çok güzel duran bir başlangıç ve kolay. Burayı isterseniz tek sıra haroşa, isterseniz çift sıra haroşa örüp arttırmalara geçiyoruz. Yapacak olan arkadaşlarıma şimdiden kolay gelsin diyorum. Videoma geldiğiniz için çok teşekkür ederim. Bir dahaki videolarımda görüşmek üzere. Abone değilseniz abone olmayı unutmayınız lütfen. Yorumlarınız da benim için önemlidir. Hoşça kalın, sağlıcakla kalın.